Bu sefer, bu sefer işim bitti hemşire. İşim bitti.
Biz toparlandık, çıkıyoruz.
Kim? Kim bastı? Sen. Sen mi bastın?
Buldunuz yani. Tamam, geliyorum.
Nedim. Beni anladığını biliyorum. Her şeyin farkındasın. Gerçekten farkındasın. Beni anlıyorsan gözlerini kapat. Allah. Allah'ım şükürler olsun. Neler olduğunu biliyor musun dedim. Seni evlendirdiler. Ceren'le evlendiniz. Biliyorsun, anlıyorsun değil mi? İyileşiyorsun sen. Kimsenin haberi olmadan kendi kendine iyileşiyorsun. Allah'ım. Nasıl olur? Tabii ya. Tek bir açıklaması var. Ben sana yaptığı iğneyi de, verdiğimiz ilaçları da tahlile gönderdim. Sonuçlar çıkana kadar da ilaçlarını kestim. E, Sonra siz Ceren'le evlendiniz. Ben yanına birkaç gün gelemedim. Ceren. Ceren sana ilaçları vermedi değil mi? Allah'ım şükürler olsun. İlaçlarını almadıkça iyileşiyorsun. Belli etmeyeceğiz, tamam mı? İyiye gittiğini kimseye belli etmeyeceğiz. Kurtulacaksın. Sonuçları aldıktan sonra kurtulacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.